Güzelleştir daha
Günaydın, kuaförüm Sensin'e hoş geldiniz efendim.
Sensin.
Bugün artık bizim en heyecanlı günümüz. Çünkü final günü ve bugün gerçekten neler olacağı günün sonunda ortaya çıkacak. Bakalım şu arkamda gördüğünüz masada duran nakit on bin lira para ödülünün sahibi hangi takım olacak günün sonunda? Biliyorsunuz ki hafta başından beri söyleyip duruyoruz. Heyecanla bekliyorduk. İşte o gün geldi sonunda. Ve bugün bize Hamiyet Akpınar eşlik edecek. Ve sizin performanslarınıza göre elinde bulunan beş puanı acaba hangi takıma verecek? Ki bu inanın bana bütün dengeleri değiştirecek. Evet, bugün final günü. Nasıl hissediyorsunuz?
Harika, bomba.
Harikayız.
Evet. Saçlar açılmış.
Evet, bugün böyle bir değişiklik yapayım dedim.
Bir kere açtın daha önce, şimdi bu ikinci.
İkinci, evet.
Güzel saçlarını arada aç görelim yahu.
<laughs>
Çok güzel olmuş.
Özge Hanım, Ben bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Efendim?
Ramazan Bey'e bir hediyem var.
Öyle mi?
Verelim.
Yo, ben
Ne kadar hediye alıyorum Özge Hanım ya.
Vallahi Özge
Bu kadar.
Ramazan hiç durmadan hediyeler yağıyor sana.
Vallahi billahi.
Hiç durmadan hediye geliyor.
İnşallah düzgün bir şey çıkar.
Lütfen açıp bakar mısın?
Sonra baksak olmaz mı?
Olmaz, şimdi açalım bakalım.
Neden?
Ben yerime geçiyorum.
Şimdi sinir bozucu bir şey olmasın son gün yani. Geçen arkadaşımız şey getirdi. Kaplumbağa.
Evet, bir açın anlamını söyleyeceğim.
Ya bu nedir ya?
Nasıl?
Anlamını.
Anlamı ne bunun?
Anlamını.
Ya geldiğimden beri bu hafta gelen giden saçları süpürgeye çevirdim. Artık o orada dursun. Ayrılma ki artık bundan sonra ona bakarsın, saçları süpürgeye çevirmekten vazgeçersin.
Ne alaka canım şimdi? Hani saç mı yaktık? Saç mı bozduk?
İşte süpürge gibi saçlar yapıyorsun.
Tamam, koy şuraya.
Sen çok güzel yapıyorsun.
Ben güzel yapıyorum. Ha, bak.
Çalı süpürgesi kadar güzel temizleyen bir süpürge var mı?
Uzaktan geldim ya.
Yoksa sen Ferit'i mi süpürüyorsun?
Aynen aynen konuştuklarını süpürüyor.
Anlayan artık. Neyse bunu da koyalım. Alıştık artık.
Hediye hediye
Ay, tezgah pa- çarşamba pazarı gibi oldu ya. <laughs> Süpürge.
Tezgah
Leğen, yarın bir şey gelir. Vallahi. E, kolay değil tabii yani beş haftadır burada olmak.
Özge Hanım, ben de bir, bir şey okuyabilir miyim arkadaşlara?
Ay tabii ki lütfen. Tabii şiirsiz günümüz ol ama şiir mi gene bir...
Şiir bu seferki biraz daha böyle
Tavsiye mi?
Ben bir şiir
tarzı,
Tamam.
okuyabilir miyim?
Bir kırgınlıkla alakalı.
Şiir
Bir, bir dinleyelim evvela değil mi?
Kızgınlık çok gürültülüdür sevgili dostlar. Ama kırgınlık bir o kadar da sessizdir. Ee, biraz bugünlerde size kırıldım gibi geliyor. Biraz
Abi sen şiir mi okuyorsun?
Kendine sor istersen.
Şiir değil, tavsiye şey bunlar genelde.
Şiir miydi bu Bir kendine sor, kırıldın mı?
Bildiri.
Ardından da şunu söyleyeceğim. Aslında çok çok yazmak istedim ama böyle aklıma gelenler aynen. Sahte dostların dostlar sabun gibidir. Elini yüzünü temizler ama ayağını kaydırmaya çalışır diyorum. Ee, inşallah öyle bir şeyle karşılaşmayız.
Oo.
Sana söylüyor Ramazan.
Sana söylüyor.
Elini yüzünü temizler ama ayağını kaydırmaya çalışır.
Bir şiir de ben okuyabilir miyim?
Of.
Bir şiir de ben okumak istiyorum.
Evet evet buyurun evet.
Dört yıl önce kendi bestesi ve sözü bana ait. Ee, bu, bu şiiri sana okumak istiyorum Ferit'ciğim.
Oku canım.
Bestesi ve sözüyse o zaman bu bir şarkı. Dinleyelim.
Şarkı da olabilir. Nerede güneş yazım? İklimimin en anlaşılmaz zamanı. Nadasa bırakılmış duygu. Uyan artık. Makyaj anın geldi. Mısraların hiç bitmeyecek.
Benim makyaj anım geldi.
Evet.
Kontür yap o zaman.
Ya şiir ruh ister okumak için. Yani odun gibi okuyorsunuz. Şiir mi okuyorsunuz?
Bu e, manalı e, sözlerle hep beraber duygulandıktan sonra artık modellerimizi çağıralım diyorum.
Yani bilmiyorum ki.
Çünkü çok heyecanlı bir gün ve bugünü başlatmak icap eder artık. Ne dersiniz? Gelsin modellerimiz. Madem öyle ilk modelimiz Narmin geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Narmin nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, gayet iyiyim. Buyurun seni alalım takımının yanına. İkinci modelimiz Begüm geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha.
Nasılsın Begüm?
İyiyim Özge Hanım, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Dün hiç de fena geçmedi galiba.
Dün çok güzel geçti. Çok güzel tepkiler topladı.
Bir iyi bir kötü gibi oluyor galiba değil mi?
Evet.
Peki bakalım seni ne bekliyor olacak göreceğiz.
Bakalım, göreceğiz.
Buyurun. Üçüncü modelimiz Hilal geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Hoş geldin Hilal.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, heyecanlıyım. Ee, birazcık kırgınım dünden dolayı.
Neden o kadar kırgınsın?
Bakalım. Yani kırgınım, dün e, üç tane model aynı puanı vermişken kuaförüm ve makyözüm bana birazcık yüklendiler. Kötü bir puan verdiğimi de düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Hı hı. Ama bugün inşallah buzları eritiriz.
İnşallah bakalım neler olacak. Göreceğiz hep beraber. Seni de...
Özge Hanım bugün ben çok fazla dinlemeyeceğim. Ee, saçta ne biliyorsam onu yapacağım. Yani istediğimi yapacağım.
Demek ki eritemeyeceğiz.
Eyvah dur bakalım dur bakalım bulursunuz ortak paydayı. Seni de alalım lütfen eşlik ettiğin takımın yanına. Ve son modelimiz Havva geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Havva nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Keyfin yerinde mi?
Gayet.
Bakalım istediğin gibi olacak mı her şey? Seni de takımının yanına alalım lütfen.
Evet. Başlamadan önce Emel'in bizlere söylemek istediği bir şeyler var. Nedir bize vermek istediğin güzel bilgi?
Ee, Bugün Özge Hanım çok pratik bir uygulama yapacağız. Yani e, hanımefendilerin evde çok basit bir şekilde yapabilecekleri bir cilt e, maskesi yapacağız.
Cilt maskesi.
Evet, cilt maskesi çok e, pratik ama her evde bulunması açısından da güzel, kolay.
Hepimizin ihtiyacı olan.
E, karbonat ve su alacağız.
Karbonat ve su.
Aynen, her, hepimizin evinde var zaten.
Peki şöyle geleyim ben de.
Evet. E, şu şekilde ben göstereyim size.
Hı hı.
E, iki tatlı kaşığı karbonatı basit bir şekilde hemen koyuyoruz. E, bir miktar su ekliyoruz içerisine. Yani yani normalde ikiye iki de konulabilir ama e, ölçüyü söyleyeyim ben size, yani kıvamını söyleyeyim.
Miktar ne kadar olmalı?
Çamurlaşma şeklinde, kil şeklinde, macun gibi.
Macun gibi olan olacak kadar çok koymayın suyu diyor. Evet.
Evet, suyu çok eklemiyoruz. Şöyle bir miktar e, bu şekilde karıştırıyoruz.
Diyelim su miktarını kaçırdık. Biraz karbonatlı onu tekrar herhalde fazlasının zararı yoktur yani.
Ş- evet, şimdi hemen onu söyleyeceğim. Aynen öyle. Hatta şu anda ben biraz kaçırdım.
Peki.
E, burada e, mühim olan ölçüden ziyade sonuç, yani şu macun şeklini elde edebilmek aslında, öyle söyleyeyim ben size.
Biz de gösterelim bir macun sonucunu elde edince hemen kameraya.
Hı hı, evet, hemen karıştırıyorum. Evet, şu şekilde.
Şu şekilde, hatta şöyle içini gösterelim içini.
Şöyle, evet. Hı hı. Şu şekilde olacak. Yani bunu e, cildimize, temiz e, bir cildimize siyah noktalar için e, ve cilt tonunu tek tona indirmek için, en önemlisi bu cilt lekeleridir. Biliyorsunuz yaz geliyor şimdi.
Tabii.
on beş yirmi dakika bekletiyoruz. Cildimizi nazikçe temizliyoruz. E, bu şekilde ama hemen sonuç alama, alamayabilirsiniz. Yani bunu bir hafta, haftada iki kere yapabilirsiniz. Düzenli bir uygulamada gerçekten iyi sonuç verir.
Peki çok teşekkür ederiz Emel bu güzel bilgiler için.
Rica ederim. Rica ederim.
Hanımefendiler de bu bilgilerden faydalanacaktır. Evet, bugün tam da o gün. Modellerin kabus günü, çoğunlukla istenmeyen gün. Hem kesim hem de boyanın olduğu gün.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.